Merhabalar, ben Özlem Uçar efendim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda ne var biliyor musunuz? Sarı saçlar için çözümler var. Sarı, saç, sarı saçlar için çözüm demeyelim de sarı saçlar biliyorsunuz çok havalı fakat e, işte sürekli böyle on beş günde yirmi günde e, dipleri çıkıyor. Hadi on beş yirmi günde git dip boyası yaptır efendim. En ucuz dip boyası ne kadar? E, işte bu semtten semte göre değişiyor. Benim oturduğum semtte yüz elli ile iki yüz T L arasında ortalama fiyat. E, bu da her ay hesaplarsak iki yüz T L'de e, az bir para değil malum ekonomik şartlardan dolayı. E, şimdi evde boyadığınız saç diplerinizi, saçlarınız sarı. Ne oldu? Turunculuk oldu. Eyvah. Ama kuaför yapıyor, asla turunculuk olmuyor. E tabi tekrar kalkıyorsunuz, kuaföre gidiyorsunuz, veriyorsunuz paraları. Şimdi efendim yirmi T L ile iki saç boyasının toplamı yirmi T L. Bu boyayla o iki boyayı karıştırıp nasıl güzel dip boyası elde edebiliriz? Şimdi onu size söyleyeceğim. Şimdi efendim ben hep boyuyordum da geçen hafta saçlarımın diplerini kumral yaptım. Onu da anlatırım size. Şimdi efendim dipleriniz çıktı. Bir tane küllü sarı alıyorsunuz. dokuz nokta bir. Bundan eklediniz. Sonra efendim sıfır sıfır bir. Bu da gümüş gri. Bunu da eklediniz. Ya, yalnız şey bu oksidasyon az yok. Oksidasyon sıfır nokta altı olacak. sıfır nokta dokuz da olabilir. Çok fark etmez. Fakat efendim bu saç karışımının içerisine gümüş griden çok az koyacağız. Yani şu kadar yeter. Bu kadar yeter. Çok fazla koymayın, saçınız grileşir. O griyi de akıtmak için bir bayağı uğraşırsınız. Boyayı karıştırdık. Diplere sürdük. kırk beş dakika en fazla kırk beş dakika bekletin. Saçlarınızı yıkayın. İnanın bana saçta ne grilik, ne turunculuk, ne böyle bakır yansımalar, hiçbir şey olmayacak. Saçlarınız mis gibi olacak. Yani yirmi T L dip boyanızı kendiniz evde yapmış olacaksınız. Kaldı yüz seksen T L'de cebinize. Efendim umarım inşallah bunu da denersiniz, memnun kalırsınız. Yeni bir video ile görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.